Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitmart'ın yayınlamış olduğu yılbaşı etkinliğinden bahsedeceğim. Başlamadan önce Bitmart'a üye değilseniz aşağıya bırakacağım referans linkinden kayıt olup bana destek olabilirsiniz. Şimdi bu etkinlikte yılbaşına özel NFT kutusu veriyor. Kutunun içinden en az 7 dolar, en fazla 180 dolar olacak şekilde coin veriyor. Bu kutuları almak için 3 farklı yöntem var. Birincisi 5 dolar verip direkt olarak bu kutuyu satın alabiliyorsunuz. İkincisi ise etkinlik sırasında en az 10.000 dolarlık vadeli işlem hacmi ulaşırsanız bir kutu kazanıyorsunuz. Üçüncüsü de etkinlik haftasında en yüksek spot işlem hacmine ulaşan ilk 500 kişiye bir Noel kutusu verecek. Ama bu etkinlik yarın bitiyor. Bu sıralamayı da görmek için ticaret ve kazanma kısmından sıralamayı görebilirsiniz ve gördüğünüz gibi sıralama daha yeni yenilenmiş. Ve burada da yazdığı gibi bir günde bir güncelleniyor. Bu anlattığım 3 yöntemi kullanarak kutu kazanabilirsiniz. Kutuyu aldıktan sonra varlıklar kısmındaki genel bakışa girerek kutunuzu görebilirsiniz. Ben de 5 dolara bir kutu aldım. Kutuyu daha açmadım. Bu videoda açmak istedim. Şansımıza ne kadarlık bir coin verecek beraber açıp bakalım. Kutuyu açmadan önce son olarak aldığınız kutuyu NFT olarak da satışa çıkarabilirsiniz. Onun için liste kısmına tıklayarak kutuyu NFT marketinde listeleyebilirsiniz. Hadi şimdi kutuyu açmaya geçelim. Gördüğünüz gibi 1131 adet QDT coin verdi bana. Direkt olarak spot hesabımıza yansıması lazım. Onu bir kontrol edelim. Varlıklar kısmından spot hesabımıza geldiğimizde tabi burada leke yazıyor. Aslında burası İngilizce. Ben bunu daha açıklayıcı olsun diye Türkçe'ye çevirmiştim. Tekrardan İngilizce çevirecek olursak spot hesabımıza girerek aldığımız coin'i burada görebiliyoruz. 7,5 dolar değerinde bir coin kazanmışım. Yani 5 dolar yatırarak 7,5 dolar kazanmışım. Siz de bu şekilde kutu açarak kazanç sağlayabilirsiniz deyip videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde etkinlik videoları gelmeye devam edecek. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de bana destek olmuş olursunuz. Anlattıklarım tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.